Yok anasını satayım. Bir koştu benim üzerime.
İlk ölen sen.
<laughs>
Üstümden bir de zıplıyor. Hani üstümden zıplamasa sıkıntı da yok. Direkt açık info.
Yukarımız mezarlık.
Nerede olduğumu gösteriyor.
Mezarlığa mı gidelim?
Beyler ciddiyiz artık.
Abi benim oyun daha gelmedi ya.
Ya ciddi oynayalım ya.
Benim oyun daha gelmedi.
Senin zaten internetin çok sıkıntılı be kardeşim. Bıktım senin şu internetinin muhabbetinden ya. Yeter be.
Gene mi ya?
Adam var mı?
Şu anlık var. Var.
Gözükmüyor şu anlık.
Ama ses var yani.
Gözükürse direkt kafalarına bomba atacağım.
Yapıştır lan. Bende de ne var? Molotof var bende. Biz bekle bir dakika. Vurayım şunu.
Adam karşı...
Karşıda.
Karşıda bot mu lan o?
Vuracaktım. Kaç? İki kişi, hayır iki kişi. Bot değil, ikisi de oyuncu.
Bir tanesi duvarın kenarında. Solda mezarlığın hemen altında.
İçeri girdi iki kişi ha.
Bir kişi girdi lan. Biri dışarıda değil mi?
Birini düşürdüm. Öldü birisi. üç yüz beşte yukarıda öldü.
Aşağı doğru kaçıyorum.
Birisi sanki dışarıda ya. Kamber önümüzde.
Ben kapıdan bakıyorum hala. Dikkat edin.
Ses duyuyorum. Yanlış mı duyuyorum lan?
Kanka içeride de olabilir. Sağ tarafında da olabilir ha.
Bu yanlışım var.
Dikkat et.
Pencereye dikkat.
Ee, yukarıya daha çıkmadılar.
Sol tarafa dikkat edelim de.
Adam hemen sağımda. Hemen burada. Hemen hemen burada.
Tamam. Burada da burada burada burada. Bu bot ama.
Ölmüş olma ihtimali var.
Rushlıyorum adamın üstüne doğru.
Adam orada. İçeride.
Geri kaç.
Arka koridorda. Arada.
Nerede?
Adamın üstüne rushladım, içerideyim ha ben.
İki binanın bitişinde. Bomba attı.
Lan bomba bana düştü.
İçeri girdi, içeri girdi adam, içeri girdi. Dikkat edin.
Birini aldım ben.
Adam içeriye girdi. İçeride.
Kanka gördüm adamı. Şeyde, arka girişin orada, arka girişin orada.
Burada da var. İçeride de var.
Ben vuruldum bayağı. İçeride adam yukarıda.
Bomba.
Ben attım. Hemen önünde açıkta kapıda.
Birisi içeride yukarıda.
Ben içeride birini aldım. Ben orada bir kişi almıştım.
Senin yanına geldim. Biri hemen solumuzda büyük ihtimal. Yukarıdan mı diğeri?
Yukarıda diğeri. Ben onu vurdum.
Birisi iki binanın altındaydı. Birleştiği nokta var ya, orada bir yerdeydi.
Dikkat et, dikkat et Fordi.
İhtimalle öteki binaya kaçmış da olabilir o.
Dikkat et.
Üstüm sende.
Tamam.
Burası temiz.
Alt temiz.
Ee, bu ölmüş olabilir galiba ya, bilmiyorum.
Bir kişi vardı ama bana sıkan sadece. Ben gördüğüm.
Ben yukarıya desteğe gidiyorum.
İçeride adam hala beni vurdu.
Binanın girişine. Ee, şey dışı.
Dikkat et, dikkat et. Masanın arkasında duruyor. Masanın arkasında duruyor Fordi, dikkat et. Sağlık basıyorum ben. Vurdun onu.
Öldü.
Çok güzel, tamam.
Tam bittiler o zaman.
Yo, bir kişi, bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha.
Bitme. Bitmemiş.
Ben birini almamışım o.
Vurdum bayağı, bayağı vurdum. Dikkat et.
Rushlayın, rushlayın.
Mermim bitti. Kötüyüm.
Ben de kötü durumdayım şu an.
Ben de pozisyonum bak.
Öldü, tamam öldü.
Onu ben arkaladım ha.
Bakıyorum.
Arkaladım ha ben onu.
Tamam öldürdük, öldürdük.
Arkaladım. O benim lootum.
Okey, tamam.
O benim lootum. Arkaladım ben onu.
Nas senin loot'un oğlum. Şu benim loot'um lan Karok.
Ben arkaladım. Ben arkaladım.
Oğlum bunu ben vurdum ya.
Şeyine bakın.
Sal beni ya. Bu, bunu ben vurdum be
Künyesine
La ben ar
kardeşim.
bakın. Künyesine bakın.
Ya o vurdu.
<laughs> Kavga etmeyin.
Ben arkaladım da içeri kaçtı adam ya.
Ş- şimdi vurdum yani. Konuşmayacaksın lan. Künyesine bakayım hemen.
Tamam ben, ben bir şey yapmıyorum bundan sonra. Arkalarsam adam değilim.
D J, D J Kitty diye birisi. Bilmiyorum kim olduğunu.
Arkalarsam adam değilim.
Ya <laughs> adamı ben
Benim mermim falan
Bundan sonra arkalayanı
vurdum öldürdüm ya.
hiçbir şey kalmadı ya.
siksinler. Arkalayanı siksinler hadi bakalım.
Ya.
Ya iki kişi vardı ya. Diğeri nerede?
Bundan sonra arkalanmayacağım hadi bakalım. Ne bok yersiniz iyi.
Adamın mermisi bitmiş ya.
Hı.
İki kişi vardı, iki kişi.
İki kişi mi?
Aynen.
Birisi burada öldü. Ben öldürdüm.
Bakın. Ben bunu yaraladım işte ya. Bayağı bir.
Sen bunu görmemişsindir lan.
Bunu sen görmedin oğlum. Bunu biz şeyle beraber gördük oğlum.
Bu direkt buraya oturmuş bekliyordu.
Neydi onun ismi? Fordi ile beraber gördük bunu biz.
İşte ben buna bayağı sıktım. Ölmemiş o zaman bu.
Ölmedi tabii ki de. Bunların da loot'u yok ya.
Allah Allah.
Ben şu anda benim var ya kulağımdan nefes alıyorum yani. Benim adam kulaktan nefes alıyor. <laughs>
Mor mermiyle atınca ölmüyor işte, ne yapabilirim?
Ee, kardeşim biz sana dedik adamı biz öldürdük yani. Az ben daha girmeden önce ne dedim lan sana?
Aynen. Aynen.
Öldüren kişinindir demedim mi arkadaşlar? Hatırlıyorsunuz değil mi? Bak
Ben arkadan geldim öldüren
Evet.
trip yapıyor, görüyor musun?
kişinindir diyor bak.
Trip yapıyor şimdi bak, görüyor musun?
Ya ben arkalamışım ama adamı. Benim de hakkımdır.
Benim hakkımdır yo. <laughs>
Aa, telsiz buldum. Ver. on beş on beş.
Ben arkadaşlar kırık tedavideyim.
Buraya yelek attım üç seviye.
Arkadaşlar beş elli altı kırk beş mermi bulan haber etsin.
Gel.
Özellikle de özellikle de Karok. Haber et lan.
Haber etmeyeceğim, etmeyeceğim.
<laughs> Ya sen var ya çok şerefsiz bir adamsın.
Bundan sonra adamı vuran da pezevenktir, hadi bakalım.
Abi bende on tane mermi var.
<laughs> Versene
İstersen.
Arkalayan da en adidir, hadi bakalım.
bana.
Buraya on tane mermi attım.
<laughs> Tamam gördüm. Alacağım şimdi.
Buraya atayım tekrar.
Bunlara harbiden mermi yok mu ya?
Parlaklığı benim ayarlamam lazım ya. Çok parlıyor ekran.
Benim mermim de kalmadı.
Aşağıda adam var galiba. Aşağıdan gelen var herhalde.
Bilmiyorum.
Bizden mi?
Yok.
Bizimkiymiş işte. Aşağıda koşturuyor.
Bunu bas.
Adam var.
Senin gibi sikevin ben.
Öldü mü?
Senin gibi sikevin ben.
Şey mi?
Scav player mı Scav mi?
Kev.
Hepsi.
beş kırk beş otuz dokuz. Aha. Bu A K.
A K mermisi bana da lazım ya.
Kol aldı gene ya.
Ben bu adam. Ben bu botlardan çözüyorum ya.
Beyler şeyiniz var mı? Ee, içecek bir şeyiniz.
Var bende. Atayım hemen.
Atar mısın bana bro?
Aa, A K mermisi. Hadi mor mermi at bana.
O A K'yi ben buldum ilk önce ya. Karok.
Ya hadi lan. Hadi.
<laughs> Hemen de bir tripler miripler kardeşim, hayırdır yani.
Lan ben bundan sonra arkalamayacağım.
Adamı adam adamı buluyoruz, vuruyoruz. Sonra ben arkaladım ya.
Arkalamayacağım.
İlerlesek mi?
Kırık tedavisindeyim.
Farmla ses duydum.
Evet ben de duydum o sesi.
Aha mor mermi.
Hepimiz duymuşuz.
<laughs> beş kırk beş isteyen birisi vardı. Kimdi o ya?
Ee, ben.
Vereyim mi?
Yani gönlünden ne koparsa be abi.
İsteyen mi?
Ben yedi altmış otuz dokuz olabilir benimki.
İstiyorum kardeşim. Neredesin sen? Göremiyorum oğlum. Neredesin?
beş kırk beş otuz dokuz mu istiyorsun?
Ha.
Aşağıdayım.
yedi altmış iki otuz dokuz.
Ha.
yedi altmış iki otuz dokuz gel, bende var. yirmi beş tane ama.
Tam fark etmez ya. Kaç seviye?
Ee, üç şey değil ya. Yüksek değil. O da bottan çıktı zaten.
Beyler beş kırk beş otuz dokuz mermi ne kadar bulursanız haber edin. Yani hepsini alacağım.
Bende bende. altmış tane var, gel vereyim ver. Gel.
Tamam dur dur geleceğim birazdan yanına. Şimdi değil.
Evet.
Sen, sen bana sen bana şey yaparsın da neyse hadi.
Al işte.
Geldim.
Aşağıda vurduğunuza baktınız mı? Duvarın kenarında.
Yok.
Ben vurmadım. Kim vurduysa o baksın.
Vuran.
Kamber de galiba tarıyordu.
Al attım.
Kamber vurduysa kesin bakmıştır ya.
beş beş bir yedi altmış iki otuz dokuz.
Ha o şeyin. Ee, bekle.
Tekrar attım buraya.
Al. Senin.
Buraya attım tekrar.
Attım.
Ben de buraya attım.
Tamam. Neredesin abi sen ya?
Geldim şimdi.
Bir ver ya. H P olmaz neyse de.
At bayım. <coughs>
Vallahi yapacak bir şey yok kardeşim. Elimizdeki imkanlar o.
Bu kadar değil mi? Başka var mı?
He, yok.
Tamam. Ee...
Ne yapayım? Şarjörümdekini de mi çıkarıp vereyim?
Yok kardeşim, teşekkür ediyorum. Beyler iki saniyenizi alacağım.
Geriye doğru gidelim.
Şunu bir şarjörünü...
Motele doğru gidelim.
Ama bekler misin? Beni bekler misin?
Tabii ki.
Ee, benim aldığım mermi nerede abi?
Almadın mı yoksa?
beş elli altı kırk beş dedim. Sen bana beş kırk beş otuz dokuz vermişsin kanka.
beş kırk beş otuz dokuz mu vermişim?
Evet. beş elli altı kırk beş demiştim ben sana.
<laughs>
Var mı? Şimdi burada bekliyoruz da vurulacağız anasını satayım. <laughs> Yok galiba değil mi?
Yok galiba ya. Ben yanlış karıştırdım o zaman.
Tamam hadi gidelim.
Aa benim görev iptal oldu.
Kamber niye bu kadar uzaksın sen kanka?
Koşturuyor adam önden demek ki ne yapacağım? Koştursun bırak.
Abi oradan çıkmaya niyetiniz yok ki sizin.
Oğlum ekiple oynuyoruz yani. Beraber hareket etmemiz lazım oğlum. Sen ölürsen ne yapacağız?
Ölüyor.
Ha.
Yine gol gitti. Biri sıkıyor.
Al işte bak.
Arkada solumuzda bir yerde sıktı.
Biri bana tekrar sıkıyor.
E sikar oğlum, sana dedik o kadar tek gitme diye.
Kayalığın orada. Teknenin orada. Aa gördüm.
Nerede ya, yön ver, yön ver.
Bekle. Evde evde. Öldü.
Gerçek miydi? Gerçektir gerçi evdeyse.
Evet. Oo.
Ben verdim.
Ee, For...
Susturuculu silah çıktı.
Oo neymiş o? Pompik la.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ford'in... Ford'in oğlum o loot. O vurdu.
Nasıl abi Allah? Çöpçü ya.
Kamber iyi misin?
Aldım birini. Burada İranlıyordu.
Pompik mi o da? Bak bakayım.
Adam adam. İşte sıkan bu bana.
Çantasını alabilir miyim Ford'cum?
Alabilirsin.
Teşekkür ederim Ford'cum.
Rica ederim.
Çöpçünüz geldi.
Ee,
Herhangi bir şey var mı alayım?
ben yeleğini almayı planlıyorum.
Alın abi siz lootlayın, ben çantayı aldım.
Hmm.
Bunda ne var? O Scarlet'si varmış. Alacak mısın Scarlet'i?
Ben mi?
Al ya al.
Yok ya şey.
Al al.
Alayım. Oo zırhı da varmış. Zırhını alacak mısın? elli beş K.
Al al.
Yok alamıyorum ya. Şunları
Yani
Yere yere
lootlayayım ama.
yerim var.
kit attım.
Alayım.
Bu vurdu beni ya.
Dörtlük. Yok yok senin arkadaki vurdu pompalı.
Hayır hayır. Arkadaki bot vurdu. Tekrar bu bana sıktı.
He.
Bana sıktı. O yılanlıyordu. Senin sesini duydu, yılanlıyordu bu.
Hadi gidelim.
Yok arkadaşı o zaman bu. Bizimkiler vurunca yılanlamaya başladı.
Büyük ihtimalle ya öyledir.
Evet. Ben bir şeye basmam lazım. Kol tedavi.
Benim çanta içine çanta koyabileceğim bir şey durum var mı ya?
Çanta var da bu çantanın içine çanta sığmaz büyük ihtimalle ya.
Çok küçük ya. Camping çanta sığmaz buna.
İstersen benim aldığımı vereyim de.
Hmm.
Seninkini.
Ben de çünkü bir tane çanta var, hiçbir şey sokamıyorum içine.
E, yelek alıp sok kanka.
Yelek olursam alırsam zırh sokamam.
Bak ne yapalım biliyor musun o zaman?
Hangi mermi varmış ya?
Şunu atayım ben. Şunu koyayım ben. Bu yeleğe atayım abi ben. Bu yeleğin yerine şu çantayı alamıyorum.
Ayak sesi.
Hı, o zaman şöyle yapalım.
beş kırk beş otuz dokuz isteyen kimdi?
Ben.
Gel abi. Yanıma gel.
Karleğin içinden mi çıktı?
Neredesin lan? Heh.
Aynen gel.
Kanka al istersen Rush Tech'i vereyim sana da Rush Tech'in içine sığdırabilecek misin?
Baştakinin içine de sığmaz.
İki tane şey attım.
Bunların içinde mi?
Bunlardan çıkar.
Olmaz mı?
Evet.
Güzel. Mor mermisi var.
beş elli altı kırk beş.
Yok lan beş kırk beş otuz dokuz oğlum.
Yok ya, Scar'ın içindeki mermiye baktım da.
O üçüncü seviye mermisi var ya onun da.
Aa bir dakika lan beş elli beş elli altı kırk beş mi?
Onu ben attım oraya.
Ee,
O işte bana lazım olan mermi.
tamam sana aynısını atmadım mı ben zaten?
Hayır, aynısını atmadı. Sen benim bana attığın mermi ne biliyor musun? beş kırk beş otuz dokuz. Bana beş elli altı kırk beş lazım.
Ha, beş kırk beş var. Şimdi benim bu silahım ne kullanıyor? Demo amma.
Bak so bak ne yazdığına.
Bir saniye. Tamam bu senin e, ama şey yedi tane mor takmış, gerisini beyaz takmış.
Salla gitsin ya. Tamam tamam, ben de işte yarısı dolu.
Pezevenge bak.
Yarısından az biraz.
Burayı lootlamışlar ya, yemişler. Ne?
Otele gitmeyi bekliyorum. Otele gitmek için.
Şuraya bakıp geliyorum son.
Ben de gidebilirim.
Tamamdır, geliyorum ben de.
Sniper yok.
Sniper komple yok ama.
<laughs> O adamlar ne yaptılar?
Hiç var, hiç var olmamış. Burada köşede duvarın kenarında pusalarda şu önden gidene.
Ben burada hiç silah sesi hiç silah sesi falan duymadım ya.
Scope olan şu cama bir baksın ya. Scope olan bir camdan bakabilir mi? Yani kırıktan cama baksın.
Kimse de kimse de yok galiba ya.
Yok abi. Temiz. Yok tamam. Evet, lootlanmamış burası.
Çok acayip şekilde tertemiz. Ağzına tüküreyim senin ben ya. Köpek oldu köpek.
Sola dikkat. Ay bak ay ya kanama bırak ya başka bir şey bırak.
Bir şey çıktı mı Kamber?
Oo çok şey çıktı.
Ne geldi?
Ne geldi biliyor musun abi? Vaza geldi.
Güzel.
Tespot bin beş yüzlük, bir buçuk milyonluk. Bir de iki yüz yirmi kalık şey geldi.
Güzel.
Harbi mi la?
Harbi diyorum.
Güzel abi.
Burası lockdown zone oğlum, o yüzden.
Yani tamam karşıladı bu beni ya.
Ya bana da öyle bir şeyler lazım ya.
Ben parasını karşıladı bu ya.
Ben şurada bir kırık tedavisi yapayım da.
Ah bir de biz bulsak öyle bir şeyler.
Şu yere attığın zırh kaç level?
dört seviye galiba. dört seviye abi.
Tamam. Hmm.
Ne oluyor lan?
Skev ya.
Gerçek mi?
Skev skev.
Sağlık basıyorum şu an. Su içecek bir şey bulan bana haber versin.
Onu bulmak için şey gitmen lazım ya mutfağa.
İlla su olmasına gerek yok da.
Mutfakta kesin verir.
Aha.
beş, beş, otuz dokuz. Öldüm.
Nerede lan?
Şaka yapıyorum.
Bot bot adam değil ya.
Nerede? Nerede öldü?
Lan oğlum.
Ölmedim ya, yaşıyorum da öleceğim yani. <laughs> Bir gelirsen.
Ölme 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 ölme.
Aşağıdayım.
dört numara mısın?
Ee, aynen Karok.
Geldim.
Keve bak ya, öldürecek beni. Şu önümde direkt vursana.
Mermim bitti.
Geldim.
Mermim mi bitti lan?
Yok mermi değil, canım çok az. Piklemeye korkuyorum. İki kişiler.
Alın birini.
Tamam, bir diğerini de ben aldım.
Tamam.
Ay babanı sikev gibi senin ya. Ses vermeden geldi bir de. Çok korktum. Her yerim gitti ya. Oy oy.
Aha bir şey geldi lan.
Gene skev geliyor ya.
Albüm geldi.
Gelin tekrar oraya.
Aşağıda büyük ihtimalle. Ya aşağıda ya dışarıda. Üç tane var. İki kolu bir bacağı tamir etsek olmaz. İki bacağı bir kol tamir etsek.
Verebilirim kırık.
Buradan çıkabiliriz isterseniz direkt. otuz K var bende.
Bana uyar.
dört K'da bende var da.
Burada silah var. Bunu alabilirsen al yanına.
Bana mı diyorsun kanka?
P P, P dokuz yüz elli bir silah var.
Gelen var galiba.
Bakıyorum.
N'den gelen var büyük ihtimalle. Haberiniz olsun dışarıdan.
Direkt çıkalım çıkalım tamam.
Bizim geldiğimiz yön.
otuz K var bende. Bot mu adam mı?
Amık botuna bak ya. Bot bot.
Bot ama nasıl bot yani siz düşünün artık.
Harbiden.
<laughs> Ee, nasıl yapacağız biz şimdi bu P dokuz yüz elli bir silahı? Full full dolu. Ya da gerçi gerek yok ya, şöyle yap. beş K. Salla. Aa mermisini alayım lan. Vur.
beş kırk beş otuz dokuz P P.
Güzel. Beyler e, ben okeyim. Hazırsanız siz de çıkabiliriz.
Bir saniyenizi alacağım.
Ben dünden okeyim ya.
Ben ne yapayım?
Ben nereden baksan iki buçuk milyonluk itemle çıkıyorum.
Vallahi bir, bir kere de benim öyle bir item bulmam şart ya.
İçecek buldunuz mu hiç?
Ben
İçecek yok.
Bende bir
bulamadım.
Benim de bana da.
soda var. Bende bir soda var.
Versene bana be.
Tamam.
Girişteki scav'leri
Acaba dur şeyi açmışlar mıdır ki?
Benim arka benim adam çünkü e, aynen tamam buldum şu an.
Arabadaki sandığı.
Neredesin?
Tamam buldum buldum. İçecek buldum bir tane.
Ulan bot gibi.
Ben gayet okeyim.
biraz bekleyin de ben, ben, ben biraz gerideyim.
Ben de öyle hemen hemen.
Arabadaki chest'e baktınız mı? Kit sandığa.
Hayır.
Ya, onu dedim de kimse bir şey demediği için.
Uzak kanka uzak şu an. Oraya gidersek problem olabilir.
Fakürüm, fakürüm. Ben pis bir fakürüm.
Bomba atayım mı?
Ee, şeyini aç da yüz yüze... Oğlum saçmalama, kapat şunu anasını.
Ölseydim ne yapacaktın mesela? Şimdi ben sana bomba atayım mı ha? Hı, amına. Nasıl da kaçıyor gördün mü?
Oğlum kaçsa ne olacak, burada patlatırız bizi.
Molly. Kim attık Molly'yi?
Ben attım. Adam şimdi var ya ne zengin olur bir bomba atsa buraya.
Ha vallahi.
Milim, sa milim saniyeyle kurtulan YouTuber gördüm ya. Üzerinde Leon var, milim saniyeyle çıkıyor.
Evet evet evet.
Bomba dibine düşüyor milim saniye.
iki milyonluk itemle çıktı.
Ya abi.